Herkese merhaba. Bugün sizlerle Danone Süprix oyuncak hediyeli meyveli yoğurtların Marvel serisinden 3 adet daha açılışını yapacağız. 3 adetin daha. Biliyorsunuz geçen videoda da bahsetmiştik. Marvel serisi yenilenmiş. Tabii Frozen serisi de yenilenmişti aynı zamanda. Yeni karakterler ve yeni pozlar gelmişti. Bizim diğer önceki seriden Captain America eksikti. Ama olsun, bir yerde bulursak yine alacağımızı söylemiştik ama henüz bulamadık. İlk açtığımızdan da bize çıkanlar bu seri için, yeni seri için Kaptan Amerika, Kaptan Marvel, Thor ve Groot'tu. En azından hiç aynı olan çıkmamıştı. Ve şimdi elimizde 3 adet daha var. Bakalım bunlardan hangi karakterler çıkacak. Dediğim gibi umarım farklı karakterler çıkar, farklı pozlar çıkar. Ve bir an önce serimizi tamamlarız. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, önce kutuları açarak başlayalım yine. Evet. Thor mu sanki? Evet, Thor çıktı ama farklı bir pozu çıktı. Ama yanlış hatırlamıyorsam bu eski seride de olan bir pozdu. Sanırım. Evet, öyle hatırlıyorum. Eklemişler demek ki. Kaptan Marvel çıktı yine. Bu sefer erken başladık aynılarını bulmaya. Olsun, devam edelim. Aa, roket çıktı. Bundan da Roket Raccoon. <laughs> Güzel oldu. Hemen açalım yine, standları yerleştirelim hepsini. Farklı şeyler çıkması her zaman heyecanlandırıyor tabii ki. Farklı karakterler. Hemen bunu da yerleştirelim.
<laughs> Rocket Raccoon. Evet, bu açtığımız üçlü seriden de çıkanlar Marvel serisine ait. Thor, Rocket Raccoon ve Kaptan Marvel oldu. İki tane Kaptan Marvel'imiz oldu. Thor'un da iki farklı pozu oldu ama dediğim gibi bu eski serideki pozuyla aynı gibi duruyor. Şu ana kadar Marvel'in yeni serisinden bize çıkanlar toplamda böyle olmuş oldu. Bu şekilde olmuş oldu. Burada bahsettiği 20 farklı oyuncak olarak söylüyor. Bakalım şu an için iyi gidiyoruz diyebilirim. Umarım ilerleyen günlerdeki diğer videolarımızda daha farklı karakterleri bulmuş oluruz. Ve seriyi tamamlamaya daha da yaklaşırız ve bir an önce tamamlarız. Ama dediğim gibi keyifli bir seri, keyifli bir koleksiyon. Ve bence keyifli bir açılış oluyor. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Evet, şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.